Sağında ses var.
Şansın yok. Temizle.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Şansın yok. Burası.
Ayakta kalan son.
Kafamı tek mermi yiyeceğim bizi.
İleriyi tarıyorum.
Ya şu sumo atmayın be. Ya kaleciyi de oynat.
Uyu kardeşim.
Ay. Ya. Abi nereye bakıyorsunuz ya?
Üçü tamam.
Bir düşman kaldı.
Dördü
Short'ta.
Tam kafadan.
Kuş spike'ı kuracak.
A atıyorum.
Dolduruyorum. Düşman var.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Arka.
Bir düşman kaldı.
Göster gücünü ufaklık.
Bak.
Base falan atıyor kanka.
Dikkat dikkat. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Al belanı
Neler yapıyor?
Başka kimse kalmadı mı?
Sürekli.
Pırıl pırıl.
Spike C'de düştü.
Taretimiz gitti.
Yenildi. Orada kal.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Helal lan.
Dolduruyorum.
S7.
Dolduruyorum.
Giriyorum giriyorum.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Dolduruyorum.
Buraya kadar.
Gençleştim resmen. Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok bakalım.
Spike ortada düştü.
Etkisiz.
Bir düşman.
Şurası.
Ya neresi market?
Gidiyordum. Çok ok. Çok ok. Ultim hazır. Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
50 şey neon 54 46.
Temizlendi.
Ayakta kalan son. Şimdi çürü. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ay.
Av başladı.
Aa, o kim oğlum?
Skandal. Spike yerleştirildi. Göremeyeceksiniz.
Lamba galiba.
Orada. Bir düşman kaldı.
Lamba lamba lamba. Ay.
Galiba gidiyorum.
Böcek. Gözlerini kapatalım.
Ömer benim virüsü gördün mü?
Nereye gidiyorsun?
Ama ona bir kere.
Phoenix düştü.
Oğlum Furkan'ın çok sağlam. Çok iyi bak.
Bir düşman kaldı.
Vurun vurun anca var anca.
Bak gene bir ışınlana diyor.
İşin bitti.
Geliyorlar B'ye.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bu iş bende. Burası.
Solda.
Körüm var.
Buraya çıktı.
Aa heaven çıktı, heaven çıktı oğlum.
Kaldı.
100 vurdum kanka onu. Ultin var.
Sonlarına sürüklenecekler.
Son 30 saniye.
Çekiyorum.
Ne yaptın lan? Öyle havada durup düşecek mi? Sen dalga geçiyorsun lan. Updraft atarsa kaçabilir.
Tabanca.
Dön dön. Midi sal. Ölüyorlar Furkan, ben gittim.
Bir düşman kaldı.
Komutan öldü.
Arkamı geldi.
48.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.